İşte karşınızda Yozgat ayısı Rıza Kayaalp. 1989 yılında Yozgat'ta doğan Rıza Kayaalp, Greco-Romen stilin en dominant isimlerinden biri olarak kabul edilir. 130 kilogram kategorisinde mücadele eden Kayaalp, Avrupa ve dünya şampiyonluklarıyla Türk güreş tarihine adını altın harflerle yazdırmıştır. Kayaalp, 5 kez dünya şampiyonu ve tam 12 kez Avrupa şampiyonu olarak büyük bir rekora imza atmıştır. 2016 Rio Olimpiyatlarında gümüş, 2012 Londra ve 2020 Tokyo Olimpiyatlarında bronz madalya kazanarak Türkiye'yi uluslararası arenada başarıyla temsil etmiştir. Son olarak 2023 Dünya Güreş Şampiyonası'nda İranlı Amin Mirzazadeh'e karşı mücadele ederek dünya ikincisi olmuştur. 2024 Paris Olimpiyatları için kota alan Kayaalp, Türk güreşinin en büyük isimlerinden biri olarak kariyerine devam etmektedir. O sadece bir güreşçi değil, minderde rakip tanımayan bir efsane.